Merhabalar değerli dostlarım, değerli takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir tığ işi örgüyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu videomda sizlere kalpli örgü modelinden bahsedeceğim. İster yelek yapın, ister etol şal, ister üçgen şal. Yani aklınıza gelebilecek her türlü örgülerinizde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinizde dahi kullanabileceğiniz bir örgüden bahsedeceğim. Buyurun, dilerseniz örgümüzün yapımına geçelim arkadaşlar. Örgümün yapımı için bu şekilde bir ipim var. Şöyle etiketini sizler için göstereyim. Alize Süperlana tığ arkadaşlar. Ve tığım ise yedi numara tığ. Evet, modelin yapımı için şöyle ben zaman kaybı olmaması için zincir çektim. Şöyle birazcık zincir sayısı vermiyorum. Siz zincirlerinizi çekip fazlasıyla kenarından kesebilirsiniz ölçünüze göre zincirinizi yaptıktan sonra. Evet, buyurun, Bismillahirrahmanirrahim diyelim arkadaşlar. Buraya bir, iki, üç tane zincir çekip kenar trabzanı yapıyorum buraya. Buraya siz e, isteğinize göre geniş tutabilirsiniz bu kısmı. Ben üç tane kenar trabzanı yaptım. Burada bir, iki, üç tane zincirimi çektim. üç tane zincirimden sonra arkadaşlar burada sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içine sık iğne ile batım yaptım. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. bir, iki, üç, dördüncü trabzanımdan pardon zincirime batım yapıyorum. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. Tekrar sıradaki zincirimin içine ikili trabzan yaptım. Burada tekrar tığımın başına ipimi aldım. Sıradaki trabzanımın içine batım yapıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar zincirimin içine batıyorum. Yani yedi tane trabzan sıralıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Sayalım. iki, dört, altı ve yedinciyi de hemen yapıyorum. Burada tekrar bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirimden batım yaptım. bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. yedi tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, üç zincir atlayıp dördüncü zincirimin içinden trabzan yapıyorum. Sırayla yedi tane trabzan yapıyorum arkadaşlar.
Bu sıra, bu sıramız yedi trabzan ve üç zincir bir sık iğne olarak bu şekilde tamamlayalım bu sıramızı. Evet hanımlar, bu sıramı bu şekilde tamamladım ve burada aynı bu kenarda nasıl yapmışsak bu şekilde zincirim ile bitirdim ve iki tane ikili trabzan yaptım kenara. bir, iki, üç tane zincir çektim ve geriye dönüyorum. Burada burada kenar trabzanımı yapıyorum. Çekmiş olduğum zincirle birlikte kenar trabzanı yapıyorum buraya. Bu şekilde. Şimdi buraya arkadaşlar bir, iki, üç tane zincir çektim ve elimi bu kısma koydum. Burada bir, iki, üç tane zincirimi yine çekiyorum. Geriye dönüyorum arkadaşlar. Şöyle geriye dönüyorum. Çekmiş olduğum bir, iki, üç zincirin hemen bu kısmına bu şekilde bir batım yapıyorum. Sık iğne ile. Şöyle. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tekrar örgümü geri çevirdim. Şöyle. Burada tığımın başına ipimi alıyorum. Bu kısımdaki trabzanlarımı aynı şekilde örüyorum. bir, iki, yedi tane trabzanım vardı hanımlar burada. yedi tane trabzanımı bu şekilde örüyorum. Evet. Bir tane daha batayım. Alt sırada bir eksik yapmışım ben yedi trabzanı. Evet, şimdi yedi trabzanımı yaptım. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Tığımı şöyle elime koydum. bir, iki, üç tane daha zincirimi çekip şöyle geri dönüyorum. Çekmiş olduğum bir, iki, üç, üçüncü zincirime buradan sık iğne ile birleştiriyorum. Buraya küçük bir noktacık yapıyoruz. Tekrar tekrar çeviriyorum örgümü. bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum ve bu kısma yine trabzanlarımı yapıyorum. yedi tane trabzan yapıyoruz.
Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Tekrar şurada yapmış olduğum zinciri tekrar göstermek istiyorum. Buraya arkadaşlar örgünüzün gidişine göre zincirinizi ayarlayın. Burayı iki çekip üç tane zincirde toplayabilirsiniz bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Elimi koydum. bir, iki, üç tane daha çektim ve buradan geri dönüyorum. Bu bir, iki, üç zincirimin hemen şöyle ortasından batıyorum. İçine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tekrar geriye döndürüyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çekip tekrar trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Şöyle tamamlayalım. Evet, bu sıramı bu şekilde tamamladım. Burada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum. Burada üç tane trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. üç tane trabzanımı yaptıktan sonra hemen bu kısma geçiyorum. Buraya bu zincirin bu kısmına bir, iki, üç, üç tane ikili trabzan yaptım. Ve şöyle bu yapmış olduğumuz örgümü şu şekilde çeviriyorum. Bir tane de bunun hemen ortasına yapıyorum. Kaç tane oldu? iki, dört, beş, altıncıyı bu kısma yapıyorum. altı, iki, dört, beş, altı, yedi tane trabzanımı tur şöyle arkadaşlar. Buraya iki tane yaptım. Şöyle sayayım. iki, üç, tekrar saymak istiyorum. Dördüncüyü bu kısma yapıyoruz. Beşinciyi bu kısma yapıyoruz. beş, altı ve yedi. Evet. Bu şekilde yaptık. Tekrar bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzanıma sık iğne ile batıyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. üç trabzan bu kısma yapıyoruz. üç trabzan bu kısma, bir tane de ortasına yaparak yedi tane trabzan yapıyoruz. Yine bu kısma geçiyorum. bir, iki, üç. Evet, üç tane trabzanımı yaptım. Tığımın başına ipimi aldım. Bir de hemen buradaki kısma dördüncüyü yapıyorum. üç tanesini de bu kısma yapıyorum. bir, iki ve üç. üç tane trabzanımı yaptım arkadaşlar. Burada yine tekrar üç tane zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç. Burada bir, iki, üç, dördüncü trabzanıma batım yapıyorum. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Aynı şekilde bu kısma geçiyorum. Trabzanımı yapıyorum ve böyle küçük küçük kalplerimiz oluşmuş oluyor. Şimdi tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Buraya üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, son örneğimi yaptım burada. Şöyle göstereyim bu sıramı da. Şimdi arkadaşlar burada kenar trabzanım var. İki tane kenar trabzanımı yapıyorum burada. Tekrar birini yaptım, ikinci. Burada bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum ve geriye dönüyorum. Zincirim ile birlikte iki tane kenar trabzanı. Dediğim üzere kenar trabzanlarını siz isteğinize göre yapabilirsiniz. Burada tığımın başına ipimi alıyorum. Normal yedi tane trabzanımı örüyorum. Trabzan üzerine trabzan yapıyorum arkadaşlar buraya. Şimdi trabzan üzerine trabzan yapıyoruz. Trabzanımı yaptım. Burada üç tane zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Burada tekrar bir, iki, üç tane zincir daha çektim. Geriye döndürüyorum. bir, iki, üç. Üçüncü zincirimin içinden bu şekilde battım. üç tane zincirimi çekiyorum ve geriye dönüyorum. Tığımın başına bu sefer ipimi alıyorum ve yedi tane trabzanımı örüyorum. Evet, bir sırada örülen model arkadaşlar. Çok kolay yapımı. Etol şallarınızda da çok güzel durur. Bu model hem kolay hem çabuk biten bir model. Şimdi buradan bu şekilde yaptık. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Yine burada yine tekrar bir, iki, üç, dört, pardon üç, bir, iki, üç tane daha zincirimi çekiyorum. Geriye dönüyorum. bir, iki, üç, üçüncü zincirimin içine şu şekilde batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Yine geriye dönüyorum. Şöyle şu şekilde bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Diğer trabzanlarıma atlıyorum ve buraya yedi tane trabzanımı yapıyorum.
üç, iki, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar bir, iki, üç zincir. Şöyle tekrar üç zincir, bir, iki, üç zincir, geriye dön. Hemen buradan zincirin içine sık iğne olarak bat. bir, iki, üç tane zincirini çek, geri dön. Buradaki trabzanlarımızı yapıyoruz. yedi tane sayıyoruz. Buradaki kenar trabzanları ile karıştırmayalım arkadaşlar. O zaman eksiltme, artırma olabiliyor. iki, dört, altı ve yedinci trabzandan sonraki kenar trabzanı oluyor. üç tane burada kenar trabzanımız. Burada iki tane vardı. Burada üç tane kenar trabzanımız var. üç tane kenar trabzanımızı yapıyoruz. üç tane zincirimizi çekiyoruz. Geriye dönüyoruz. Burada yine zincirim ile birlikte kenar trabzanımı yaptım. üç tane kenar trabzanımı yaptıktan sonra buraya bir, iki, üç tane zincirimizi çekiyoruz. bir, iki, üç. Hemen buraya sık iğne yapıyorum. Bunu dördüncü trabzanımızdan da batabiliriz. Burayı ortalayıp batmamız yeterlidir arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen burada artık trabzanlarımı yapıyorum. üç trabzan bu zincirin içine yapıyorum. Bir tanesini de hemen bu yuvarlamış olduğumuz küçük tomurcuğun içine yapıyoruz. Böyle dördüncüsünü yaptık. Beşincisini yine diğer kısma atlıyoruz. bir, iki, üçün, üçünü de bu kısma yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Tekrar bir, iki, üç tane zincirimizi çekiyoruz. Ortalayıp sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç zincirimizi çekip kenardaki zincirimize batıyoruz. Aynı bu sıramızı da bu şekilde gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle. Ben e, örgümü biraz ilerleteyim, daha belirgin hale getireyim. Yine tekrar buluşalım.
Evet hanımlar, modelimi sizler için birkaç sıra ilerledim. Böyle fileli, kalpli güzel bir model oldu. Şöyle tersi düzü yok arkadaşlar, iki tarafını da kullanabilirsiniz. Şöyle bu şekilde gitgelli olduğu için tersi düzü yok. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.